Görüyorsunuz arkadaşlar, yağmur. Tüm güvenlik şeyleri, dubalar ne çakılı olduğu halde kontrolsüz aşırı sürat kaza yaptı. Tırcının önüne araç sollama yapıyor, hatta sollama. Maalesef sonuç hüsran arkadaşlar. Allah yardımcısı olsun tırcı kardeşimize. Ekmek kolay kazanılmıyor. Allah razı olsun şehirlerimizden neden makineyi getirdiler de işte Yozgat gibi yerde
O da tırcı çarpmamak için kolay.
itfaiyeci arkadaşlarımız elinden gelen makina makinaların eksik olduğu halde elinden gelen şeyi yapıyorlar.
Tam yaşlı sıkıntı yok ama ayaklarını
Allah yardımcılar olsun. Şantiye şefimizden neden Allah razı olsun.
Az daha kaldı. Çok az. Alamıyor, alamıyor, alamıyor.
Şöyle.
Arkadaşlar şuna basın ya, şuna basın.
Az daha. Bir dakika abi. Burada bir konuşuyor.
Böyle mi geliyormuş acaba bu?
Abi tır kendi şeridinden giderken bir tane araba sollama yapıyor. Hatalı sollama. Ona da karşıdan adam gelince önüne kırıyor. Tırcı da yavaşlıyor. Adam vurmamak için uçuruma gidiyor.
O araba da durmuyor, kaçıyor.
Ya o kadar önlem alıyorsun, adam anlamıyor ki. Yazık yani. Yavaş git. Ha solladın, ne oldu? Ha bir ekmekçi kardeşimizin ekmeğinden
Sen ne oluyor?
işte diyor mu? Adam evine ekmek götüreceğiz valla. Rabbim sağlık sıhhat versin. İnşallah şey olur.
Ateşi ver de bir şey var. Sen iki doğum yaptın.
Adam çıktı, Allah razı olsun ha.
Sedye gelsin, sedye. Sedye ver abi.
Vallahi çok sevindim bağla. Dayım iyice. Allah. Elhamdülillah.
Yozgat, Akdağ Madeni, Yedişehir bir köyü yanı.
Arkadaşlar bölünmüş yol olsun şey olsun. Hızımızı uçak gibi yapmayalım. Yavaş gidelim. Bakın bir kardeşimizin ekmeğinden oldu. Adam ezmemek için şarampole uçtu. Özellikle de yol yapım yapım aşamasındaysa lütfen yavaş, daha da yavaş gidelim. İtfaiye aracı gidecek, arabanı al da şey yol aç. Ustam şuna de de arabasına binsin. Ustam.
Oralara da git kardeşim, oralara da git.
Ha kepçeyle bir şey yazsınlar ya. Cılga. Polis abi. Kepçeyle şuradan bir şey yazsınlar. Buradan geçin.
Mehmet şuradan gel.
Polis dur dur.
Gelin gelin. Kaç kişi gelsin. Gel kardeş.
Kepçe geliyor, kepçe kepçe. Polis abi.
Abi tutun, birisi tutun. Şuradan tutun kardeşim. Yavaş yavaş. Şuradan tutun kardeşim. Gel kardeşim. Gel gel gel. Gel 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 gel. Tamam. Tamam. Maşallah. Tamam, çok iyi. Tamam.
Yolu keserek biz. Şey orada taş çıkmaz palet.
Var mı?
He yolu kesek yine de.
Vallahi yani.
He he.
Kesik ne yapacağım? O tarafı iyi kes.
Yo yo olsun. Gitme de kepçe geliyor biliyor musun? Kepçe geliyor, gitme bir yere.
İşte bariyerlerine bölünmüş yol arkadaşlar.
Ya. Bir baksana bir de.
Allah.
Adam tarif ediyor şurada.
Dayı bu tarafa al dayı. Al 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 ileri al. İyi ki gelmiştik bak. İşte Hızır böyle bir şey biliyor musun?
Kapattım.